Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bu videoda sizlerle beraber PROCSİN ürünlerini inceleyeceğiz. Denemek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Şu an kullanacağımız, şu an dışarı çıkacağım bu arada. O yüzden şunlar falan duşta kullanılıyor. Şu an en merak ettiğim ürüne geleceğiz. Bunu beraber <laughs> şimdi açıp deneyeceğiz. İlk defa deneyeceğim. Ve hatta sonrasında dışarı çıkacağım. Gün boyu yüzümde olacak. Eve geldiğimizdeki durumunu size göstermek istiyorum. Daha sonra da diğer ürünleri deneyeceğiz. Şimdi benim elimde şöyle Procsin'in güneş kremi var. Bundan az bir şey süreceğim. Son 1-2 ayı falan var tarihinin. Bunun hakkındaki yorumlarımı yapacağım zaten. Ama şu an acelece bir hazırlanmam gerekiyor. Yapısını şöyle gösterebilirim. İki parmak kuralı vesaire uygulamayacağım. Çünkü tarihinden emin değilim ve yüzümde bir kere kullanımda sivilce yapmıştı. Şöyle maksat birazcık koruyuculuk sağlasın diye yeni güneş kremi bakıyorum aslında. Şöyle açıyorum. Bu CC kremi arkadaşlar ve içinde SPF 15 olduğu söyleniyor. Cilt tonu düzenleyici etkisi varmış. Rengi 02. Ben bunların hepsini arkadaşlar <laughs> ablam aldı aslında. Ablam gönderdi. Kadıköy'de yeni açılan bir PROCSİN mağazasında şey 30 liraymış Kadıköy'de açılışa özel. Hepsini oradan aldım yani. Kargo ile beraber bana geldi. 02 numarası. Yorumlarını Trendyol'da okudum. Hep çok açık tonlar demişler. Ama beraber göreceğiz şimdi tonunu da. Şu bandajımı da taktım arkadaşlar. Bunu da ben BİM'den almıştım. 15 liraya. Şimdi deniyoruz artık. Bunun rengi açık vesaire değil. Renginiz benim gibi ise 02'sini alıp kullanabilirsiniz. Gayet bembeyaz olmadım. Trendyol yorumları bembeyaz yaptı yüzümü. İşte beğenmedim, rengi çok açık vesaire diyeydi. Ama şu an için hiçbir öyle kalıp gibi beyazlık vesaire görmüyorum. Güzel yayıldı. Valla bana sorarsanız şu an için başarılı bir ürün. Bu arada dışarıda çok fazla inşaat sesi var. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Bayağı bağırıyorum ben şu an. Bu kapatıcılık ve tek kat düzeyi yeterli. Yani elime fazla bile almışım. İnce yapılı bir şey olması önemli. Çünkü yaz ayındayız zaten. Bakın şu kadar da fondöten elimde kaldı yani. Şu an ilk izlenim olarak beğendim arkadaşlar. Gidip geldikten sonraki haline de beraber bakarız. Evet, şimdi benim sabahki görüntülerin üzerinden neredeyse 10 saat falan geçti. Eve geldim. Yemek falan da yedim bu arada. Yüzümde hala BB krem duruyor. BB değil bu, CC krem. Yani şundan bahsediyoruz. Bu hala yüzümde arkadaşlar. Oksitlenmedi, renk kararması yapmadı. Herhangi bir sorun da yaşamadım. Çok da çizgilerin içine de dolduğunu söyleyemem. Şöyle size de göstereyim.
Yani ben genel olarak görüntüsünü beğendim. Tabii ki biraz yağlandı yüzüm, <laughs> parlıyordur bu arada. Çünkü pudra vesaire kullanmadım bugün makyajımda. Pudrayla şöyle bir pıt pıt yağını alsak gene bile kurtarır bu makyajı. Ben bunu kullanırım. Uygun fiyatlı bir BB krem daha bulduk. Garnier'den sonra. Bu da ikincisi oldu. Şunu söyleyeceğim size şimdi. Procsin'in bu güneş kremi hakkında ama bir camı pencereyi kapatayım ki çok ses gelmesin, bir dakika. Bu güneş kremi gerçekten güzel mi? Güzel. Zaten ben bayağı bitirdim. Şöyle içi gözüküyordur bence. Şuralarda falan var bir tek. Ama ben bunu ilk aldığımda çok daha güzeldi. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ben bunu ne zaman aldım bilmiyorum ama tam bir sene olmadı arkadaşlar. Yani 9-10 ay falan olmuştur belki. Zaten açıldıktan sonra 12 ay talimatı var içinde, arkasında. Yani bir sene kullanım ömrü var diyelim. 2 ay daha kullanım ömrü olması gerekiyor şu an bu ürünün. Ama şöyle söylemek istiyorum. Ben bunu ilk aldığım yaz çok güzeldi. Ben bunu bütün yaz kullandım. Çok iyiydi. Gerçekten renk de eşitliyordu. Yapısı da iyiydi. Ama açıldıktan ve atıyorum kış boyu kullanmadık ya. Şimdi açıp kullandığımda şu an yapısı kötü. Sabah az sürmemin sebebi de buydu aslında. Hem birazcık yapısı kötü hem de birazcık kötü kokuyor. Ve bir kere kullandım ben bunu. Bu kadar sıcaklar gelmeden önce bir de kullandım. O zaman da sivilce yaptı. Yani bayağı 2-3 tane falan sivilce çıkardım bunun yüzünden. Sabah sadece yeniden denemek ve size de göstermek için kullandım. Çünkü benim elimde vardı sonuçta bu ürün. O yüzden yani bir daha uygun fiyatlı bir yüz güneş kremi alacak olsam bunu almam. Bunu yeni almadım zaten. Procsin'den almayacağım. Yani bunu alıp da atıyorum 2 yaz geçiririm diye düşünürseniz sonlara doğru bence tadı kaçıyor bu ürünün. Şimdi elimizde kalan son 4 ürünü var bu Procsin'in. Bunları da ben kullanacağım. Belki size de ufak görüntülerle koyarım. Hala hazırda kullandığım şu ürün var. Şunun da şu an bayağı dibine gelmişim arkadaşlar. Şuradayım yani. Bunu ben seviyorum bu arada. Tüylenme karşıtı olup olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü çok fazla düzenli de kullanmadım. Haftada 3 gün banyoya giriyorsam haftada bir günü bu kremi sürüyorum. O yüzden hani gerçekten tüylendirme geciktiriyor mu hakkında hiçbir fikrim yok. Onu söyleyemem hiçbir şey. Ama ne sivilce yarattı, ne bir reaksiyon, bir şey, kızartma, hiçbir şey yapmadı. Kokusu gayet güzel. Şeker gibi. Yani sürerken zaten ağzıma da sıkmak istiyorum şunu. Pes pembe rengi. Kokusu gayet güzel, yapısı çok güzel, emiliyor. Gerçekten hemen emiliyor. Yani bunu vücut nemlendiricisi olarak kullanabilirsiniz ama ekstra içinde tüy geciktirici var mı, böyle bir etkisi var mı? Onu henüz bilmiyorum yani düzenli kullanmadığım için. Belki düzenli kullanımda gerçekten vardır. Diğerlerini de sırayla beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Duş ürünlerimizi kullandık. Onları birazdan yorumlayacağım. Şimdi şunu deneyelim. Bu daha kolay tarama diyor ya mesela bunda. Şuralarım benim şu an takılı.
SPF 30 diyor ve kolay tarama, elektriklenme önleyici, hızlı uzama, saç kırıklarını onarıcı, hacim verici falan filan her şey etkisi var yazıyor. Arkasına bakalım vaat ettiği şekilde kolay tarama yapacak mı? Arkalarımı vesaire dolaşık hala saçımın. Şöyle tarıyorum. Şu an burası yumuşak. Böyle yumuşacık ama hafif köpürdü gibi hissediyorum. Yani nasıl anlatabilirim bu hissi size? Şöyle ellerim böyle bir yapışık. Şuradakilere daha fazla sıkmadan tek bir noktaya çok fazla sıkarsanız demek ki olmuyormuş arkadaşlar. Şöyle yayacağım o yüzden ben. Kokusu güzel, kötü değil. Gerçekten güneş kremi gibi kokuyor. Kolay tarama spreyi vaat ettiğini yapıyor gibi. Kuruttuktan sonra saçımız ne halde olacak? Katılaştıracak mı? Bir şey yapacak mı? Onu bilmiyorum. Şimdi gideyim azıcık saçımı kurutayım. Sonra geleyim diğer ürünleri de yorumlayalım ve bitirelim videoyu. Bu videoda beni neredeyse 3 farklı kombin ve 3 farklı halde gördünüz. Son halim de bu olsun istedim. En azından güzel bitireyim istedim. Şimdi yorumlamaya gelecek olursak zaten şunları ben söylemiştim. Şunlar hakkındaki düşüncelerim aynı. Şimdi esas şunu da beğendim arkadaşlar. Kurutmadı. Yani hala güzel. Birbirine dolaştırmadı. Kalıp gibi de olmadı saçım. Hafif böyle bir kuruluk var ama yani kötü bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Bunu kullanırım yani. Bunu bitirmek için uğraşırım. Bu güzel. Saç toniğine gelecek olursak bence bu yararlı bir şey. Şunu şuradan anladım. Saç diplerime sürdüğüm ve akıttığım zaman elimle parlaklık hissini hissettim açıkçası duşta. Saç diplerimin böyle hani temizlik hissi var, böyle gıcır gıcır ama aynı zamanda nemli olduğunu hissediyorum. İlk izlenimim bu şekilde. Belki güçlendirir ve daha hızlı uzatır saçları. Bunun kokusu vesaire de yok bence. Yani benim saçımda koku bırakmadı. Şu spreyi sıkmadan önce de koklamıştım ama hiçbir kokusu yoktu. Güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şimdi vücut peelingine gelecek olursak bunun hakkında söyleyeceğim iki şey var. Birincisi çok yağlı. Arkadaşlar hani bu vücut peelingi gibi böyle hani şey değil. Belki de bir yerinde vücut peelingi diyor, bir yerinde body scrub diyor. Body scrub'lar daha yağlı oluyor, vücut peelingleri daha katı oluyor diye biliyorum ben. Yanlışsam uyarın. Ama tam olarak anlayamadım. Tanecikli bir yapısı var. Şöyle mama gibi tanecikli. Tanecikler vücudunuzda eriyor ama yağlı bir his bırakıyor. Mesela kolumda denedim ben. Yani kolumda size de gösterdim sürerken. Çok güzel yayıldı, emildi. Şimdi kolumun hissi böyle normale döndü ama komple bacağımda biraz fazla kullanmışım galiba. Hala biraz yağlı etkisini hissediyorum. Demek ki bu da demek oluyor ki çok çok az kullanmanız gerekiyor. Yoksa yağlı bir his bırakıyor gerçekten. Çünkü şu an bacaklarım böyle yağ içinde böyle akıyor yani.
Kolay eriyor, yumuşatıyor. Yani yumuşacık yapıyor. Kokusu vesaire de çok iyi. Çok güzel kokuyor. Bir de ben elime alıp elimle yaymayı denerken elimi biraz kaşındırdı açıkçası arkadaşlar. Çok yağlı olduğu için elimde de benim böyle kuruluk vesaire oluyor. Egzama gibi şeyler çıkıyor bazen dönem dönem. Onları biraz böyle rahatsız etti diyebilirim. Eğer böyle bir cilt sorununuz varsa bence bu değil. Yani bunu kullanmanızı çok önermem. Çünkü benim şuralarımda olan kuruluk ve egzama karışımı şeyi biraz kaşındırdı açıkçası. Umarım kabarmam ya da herhangi bir reaksiyon yaratmaz. Ciltten cilde tabii ki böyle şeyler fark ediyor. Ben de bunu yaptı, siz de bunu yapacak diye bir şey yok. Ama kuru ciltliyseniz kullanabilirsiniz bence. Benim bacağımda ve cildim, bacaklarımda çok fazla sivilce çıkmaya müsait bir altyapıya sahip bacaklarım. O yüzden göreceğiz bakalım zamanla sivilce oluşturacak mı, oluşturmayacak mı? O zaman videomuz bu kadar da sizinle beraber 6 tane PROCSİN ürününü inceledik. Umarım sevmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Sorularınız varsa yorumlardan her zaman cevaplıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.